Herkese selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber güzel bir basit eşitsizlik sorusu çözmeye çalışacağız. Soru öyle çok çok zor bir soru olmasa da soruda ince bir ayrıntı var arkadaşlar. O ayrıntıyı göremezseniz sorunun çözümünde bir hayli zorlanacaksınız. Şimdi soruya başlamak istiyorum ama her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşıp ondan sonra sorunun çözümüne geçmek istiyorum. Arkadaşlar diyelim ki a küçüktür x, o da küçüktür b olmuş olsun. Şimdi ben burada eşitsizlikte her tarafa herhangi bir sayı eklesem ya da çıkarsam eşitsizlikte herhangi bir değişme olmaz. Hatta sıfırdan büyük bir sayıyla ben bu eşitsizliği çarpsam, yani a çarpı n, x çarpı n, b çarpı n yapsam yine arkadaşlar eşitsizlikte herhangi bir değişme olmaz. Ama negatif bir sayıyla çarparsam ya da bölersem eşitsizlik yön değiştirir. Yani a çarpı n büyüktür, x çarpı n o da büyüktür, b çarpı n olacaktır. Bir ikincisi ise arkadaşlar eşitsizlikte toplama yapmak. Yani a küçüktür, x küçüktür, b olmuş olsun. Bir de c küçüktür, y o da küçüktür, d olmuş olsun. X artı y'nin tanım aralığını, en geniş tanım aralığını sorarsa arkadaşlar o zaman ben direkt a ile c'yi toplayıp b ile de d'yi toplayıp x artı y'yi araya alırsam arkadaşlar eşitsizliği bulmuş olurum. Yani x artı y'nin en geniş tanım aralığını bulmuş olurum. Çıkarma diye bir kavram yoktur. Eğer x eksi y'yi sorarsa ikinciyi eksiyle çarpıp taraf tarafa toplayacaksınız arkadaşlar. Bunlar önemli kurallar, soruda kullanacağım kurallar. Şimdi geldim can alıcı noktaya. Arkadaşlar hatta bunu örnek üzerinde anlatmak istiyorum. Diyelim ki eksi iki küçüktür x, o da küçüktür beş olmuş olsun. Bir de eksi dört küçüktür y, o da küçüktür arkadaşlar yedi olmuş olsun ve benden x artı y'nin en geniş tanım aralığını istesin. Şimdi bir de şöyle yapalım bakın. X virgül y elemandır tam sayı olsun. Eksi iki küçüktür x, o da küçüktür beş olsun. Eksi dört küçüktür y, o da küçüktür yedi olsun. Yine x artı y'nin en büyük değerini istesin. Burada da x artı y'nin arkadaşlar en büyük değerini istesin. Şimdi şöyle yapacağım. Burada soruda bana x ve y ile ilgili hiçbir şey söylemezse, gerçel sayı derse, gerçek sayı derse, reel sayı derse x artı y'yi arkadaşlar taraf tarafa toplayarak oluşturmaya çalışacağım. Yani ne yapacağım? Hemen şöyle yapalım. Bunları ben taraf tarafa toplayacağım arkadaşlar. Ne gelecek? Eksi altı küçüktür x artı y, o da küçüktür on iki olacak. Ve x artı y'nin en büyük tam sayı değeri ise ne olacaktır? on bir olacaktır. Şurada en büyük değerini sorarken en büyük tam sayı değerini arkadaşlar sormam gerekiyor tabii ki de. Yine ikinci örneğimde de x ve y tam sayı dediği zaman x artı y'nin en büyük tam sayı değerini bana sorması lazım. Şimdi ikincisinde ise fark ne? Arkadaşlar bana eğer x ve y'nin tam sayı olduğunu söylerse, doğal sayı olduğunu söylerse x artı y'yi ben oluşturmak için taraf tarafa toplama ya da çıkarma gibi bir şey yapmayacağım.
X'in alabileceği en büyük değeri bulacağım. Bakın x'in alabileceği en büyük değer kaçtır? dörttür. Y'nin alabileceği en büyük değeri bulacağım. O kaçtır arkadaşlar? altıdır. Toplamı da ne gelecektir? on gelecektir. Bakın soru aynı soru. Bir tanesinde x ve y hakkında hiç bilgi vermemiş. Diğerinde x ve y'nin tam sayı olduğunu söylemiş. Tam sayı dediği zaman değer vereceğim. Hiçbir şey demezse, rasyonel sayı derse, reel sayı derse benden istenen ifadeyi oluşturmaya çalışacağım arkadaşlar. Bunun sebebi ne peki? Diyelim ki arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. iki ile üç arasında tam sayı var mı? Yok. dört ile beş arasında herhangi bir tam sayı var mı? Yok arkadaşlar. Şöyle düşünün mesela. Ben bunları taraf tarafa toplamış olsam altı ile sekiz aralığı elde etmiş oldum. altı ile sekiz arasında bir tam sayı var mı? Var arkadaşlar. Nereden geldi bu tam sayı? Rasyonel sayılardan geldi. Mesela buradaki iki virgül dokuz ile buradaki dört virgül biri toplayınca ne elde ederim? Bakın yedi elde ederim. Oradaki tam sayı ne olmuş oldu? Gelmiş oldu. Yani x ve y'nin en büyük tam sayı değerini, yani x artı y'nin en büyük tam sayı değerini sorduğu zaman ben buradaki mesela dört virgül dokuzun işte y'deki altı virgül işte sekizin bunların da olabileceğini düşünerek arkadaşlar bana verilen ifadeyi oluşturmam gerekir. Ama x ve y zaten tam sayı demiş. Virgüllü sayı şeklinde zaten yazamayacağım için, rasyonel sayı şeklinde zaten yazamayacağım için direkt arkadaşlar en büyük ve en küçük değeri bulmak için değer vermem yeterli olacaktır. Şimdi bu kuralı bilmem arkadaşlar, bu kuralları bilmem daha doğrusu soruyu çözmem için yeterli olacak. O zaman burayı kavrayabildiysek hemen soruya geçebiliriz. X elemandır tam sayı ve y elemandır reel sayı olmak üzere eksi üç küçüktür x küçüktür beş, eksi iki küçüktür y küçüktür bir olduğuna göre x kare eksi iki y ifadesinin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diye sormuş. Birçok arkadaş şurayı eğer göz ardı ederse sorunun çözümüne şöyle başlayacak. Her iki tarafın burada karesini alacak arkadaşlar. sıfır küçük eşittir x kare, o da küçüktür yirmi beş olacak. altı da eksi iki ile çarpacak. Taraf tarafa toplayacak arkadaşlar ve sorunun çözümünde hata yapacak. Niye? Çünkü arkadaşlar x bir tam sayıdır. X karenin alabileceği en büyük değeri ben bulmam lazım o zaman. X'in alabileceği en büyük değer dört ise alabileceği x karenin alabileceği en büyük değer de arkadaşlar dördün karesinden on altı gelecektir. Yani burası zaten bir tam sayı. Benden istenen aslında ne olmuş oldu? on altı eksi ikiye olmuş oldu. Yani ben şu ikinci eşitsizlikte önce eksi iki ile çarpacağım arkadaşlar burayı. Eksi iki ile çarparsam eşitsizliğim yön değiştirecek. dört büyüktür eksi ikiye, o da büyüktür eksi iki olacak. Sonra her tarafa on altı ekleyeceğim arkadaşlar. Yani yirmi büyüktür on altı eksi ikiye, o da büyüktür on dört olmuş olacak ki on altı eksi iki y'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri de on dokuz olacaktır diyebiliriz. Çok güzel bir soruydu arkadaşlar. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.